Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maç yapacağız. 8000 kupa.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. İlk hangi karakter oynayacağız? Gördüğünüz gibi bakabilirsiniz.
Haha, you got roasted.
İlk ben aile baktım. Kaçında oynamıyorum.
Stations!
Çocuğu. Bugün böyle kaç tane yaparım öyle baktı. Böyle oha.
Watch the flanks.
Ama Leon da gelsin. İster Buzzer gelsin. Yeneceğiz. Leon da gelsin. Bir kere arkadaşlar Grif gelmişti. Bir de Grif. Buz. Şey. Grif, Buz, Leon. Bak. Finek hepsini bir vurmuştu. Ben de aile baksa vurmuştum. Bu Max'ın özel gücü atmıştı. Öyle bir şey olmuştu. Kostümle geldi ha. Gerçek söylüyorum. Çok güzel kostümler. Hadi Leon'u yen. Lan iki vuruşta. Yok. 4. Yok 2. Öldürürsün lan. Ben görüyorum. Tek lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne böyle yapıyorum? O da çok ses geliyor. Bilmem diyeceğim. Hadi bir. Ah be! Senin ben şimdi. Öldürürsen döverim seni. Öldürürsen döverim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yine ölürsem derim. Derim vallahi. Lan Frank! Deri Frank. Vallahi derisin sen bir. Frank. Derisin. Arkadaşlar bu sefer video dönüyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar. Videoyu yeniden başlattım. Bu sefer karakterim ya. Oha! 83, oha! 83, 87, 83, bu 95, 83, 86, 97, 92.
Rosa is my name, Botany's my game.
Rosa değil, bakın. Rosa bana arkadaşlar. Ben burayı görmemiştim. O kadar büyük kutu biriktirmiştim ki.
İnanamayacaksınız. Adam niye demiyorum lan? Evet, evet. Arkadaşlar. Hayır. He.
Hello, hello, hello.
Ama şeyin özel gücü olsaydı gel lan.
Leave me alone.
Senin ben şimdi şerefine. Gelse buraya öldürürüm seni. Şey öldü. Tamam Dynamike olsun. İşimiz biter. Bu Dynamike olsun nereye? Ben Dynamike'ı öldüreceğim. Ben Dynamike'ı öldüreceğim. Vallahi ben öldürdüm. Vallahi ben öldürdüm. Yine Kur'an çarpsın ben öldürdüm. Al canını bile. Nasıl yerini öldürek? Çok kolay zaten. Losa. Losa gel öldür. Losa öleceksin. Losa öleceksin. Bay bay diyor la. Kaçma. Kaç. Kaçma. Kaçma. Kaçma.
Leave me alone.
Hayır. Hayır. Yüzün bir şak bak. Lan! Nereye gittin? Neredesin lan? Neredesin lan? Hayır! Senin ben şerefine! Ay! Ay! Senin şerefine Allah'ı. Ondan daha çok. Şerefine o beni öldürür.
Hello, hello, hello.
Ya ikimiz de aynı canız.
Oh, bother. Ah, fungus.
Ne oldu? Arkadaşlar ikimiz beraber öldük. Ya hayır be. Berabere.
You're having a laugh.
Oha oyunda benim beraber oynadım. Ya senin ben şerefine.
You're having a laugh.
Şerefine. Şerefine. Şerefsiz oğlum. Hadi. Kaç. Dodu tek atar sana. Dodu tek atar sana. Dodu tek atar. Oğlum biraz canını değil. Oha. Ne oldu lan? Ne oldu?
Let's go.
Aa, ne oldu lan? Bu çok iyi. Bu çok iyi bak. Ne oldu lan? Bu bak olmaz. Hayır. Bu gerçek değil. Ne oldu? Arkadaşlar siz de gördünüz. Ama kazandık. 200 ne ya? Ne oldu lan?
Rosa is my name, Botany's my game.
Ne oldu lan? Ben hiç inanmadım. Ne oldu? Arkadaşlar.
Don't mess with Jess.
Şunun aklını çıkarayım içeri. Ne oldu gerçekten lan?
Do this.
Ne oldu?
Dur, ben tekrardan izleyeceğim onu. Açılsın şu bir şey. Ne oldu lan? Arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. Yok, burada video bitiyor ya. Evet, bitiyor. Arkadaşlar like istemeyi unuttum. 50 like. Bu sefer de kutu açma şey yapacağım. Burada kaç kutu olacak? 2. Vallahi 2. O da çok biriktiremiyorum. Hadi bismillah. Görüşürüz. Hadi.